Evet arkadaşlar, şuraya şuraya giriyorum. Ondan sonra da o adamlara gireceğim inşallah hayırlısıyla. Silah bulabilirsem. Kanka yapma ya. O vurdular adama. Allah. Oğlum ne oluyor? Hay senin eğildiğin ana karakter gibi ya. Hay senin eğildiğin ana tüküreyim. Geliyor. Geldi. Of, son anda. Ya şu loot alma animasyonu var ya. Düşman ya resmen. Öyle bir yerde eğildi ki karakter. Alacağım adamı alamadım ya onun yüzünden. Güzel. Orası öldü. Hala birisi var. Hala birisi var orada. Tepemiz açılmış. Bunu şöyle yapalım. Son anda. Güzel. Dibimde birisi var ya. Tam dibimde, altımda. Geliyor lan. Bot. Ee, güzel abi. Şu ortada birisi vardı. Allah seni kahretmesin. Manyak. Çok iyi oldu bu. Hiçbir şey bitmedi ama daha. Birisi. Güzel. Bak şurada.
Gelen var. Bir tane daha kilim geldi. Burada tek başımayım şu an ama birisi geldi ya, gördüm ben. Paraşütle geliyordu birisi. Ya M K on dördü ben ne yapayım Allah aşkına ya. Mecbur alacağız. Ya şu aşağıya atlayan adamda kaldı benim hakkım var ya. Paraşütle gelende. O ne alakaydı ve kimdi ya? Evet, iki kişi daha geldi haricimde. Aa, gördüm birisini. O neydi oğlum? Aa, adam önüme geldi lan. Tövbe estağfurullah. Bir kişi var. O sanıyorum şu baygın ya. Bu direkt öldü çünkü. Aynen aynen, bak o şeyle gelmiş. Şuradaki roketle gelmiş. Bu diğeri de buralarda bir yerlerde baygın galiba. Burada bir yerde olması lazım. Aynen. Bitti. Bot. Güzel güzel botlar da olsun ya. Şimdi hemen araç çıkartacağız ve çıkacağız buradan arkadaşlar. Valla bu maçı kaçırmayın bence. Sanki benim oynadığım maçı. on beş killdeyim, daha yirmi dört kişi var. Canlanma hakkım da var. Aha! Bot. Güzel abi. İyi abi. O. Ne oluyor burada? Sol altımızda. Şimdi ses var, görüntü yok. Ha, buradaymış. A P K vurmuş, A P K. Adam var, gördüm. Bug'dan gördüm vallahi gelirken. Ya, gördüm galiba ama. Ee, ses de yok hiç. Yok galiba kimse. Neyse. Yanlış görmüşüm herhalde. Buralar güzel kastı. Şurada bir duracağım, Tokilere bakacağım her zamanki olduğu gibi. Güzel kastı vallahi.
Böyle bakıyoruz. Herhangi bir şey gözükmüyor. Ama buralarda bir yerlerde bir şeyler var gibi. Çünkü kastı yani ben buraya geldiğim zaman. Burada her, burası hiçbir zaman yanıltmıyor yani insanı. Her daim muhakkak birisi oluyor. Bak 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 bak. Bir şey geçiyor. Bisiklet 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 bu. Evlere geçti galiba. Yakın oynayacağım. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Orada. Nereye kayboldu oğlum adam? Ney? Oğlum burada adamlar var. Biri S K S ile sıkıyor. Ne oluyor lan burada? Gördü beni. Yo, beni görmemiş, bu tarafa bakıyordu. Aa, oğlum. Dibimde adam varmış, ben farkında değilim. Bu neydi şimdi ya? Çek atmışlar buradan. Rozhok Tepesi'ni beğendim şu an için. Ama tekrardan söylemem gerekirse şu an için sadece. Tepede adam var. Uzakta. Uzakta fight var. Orada da aa, sağımda da birisi var. Gördüm. Buggy geldi. Ay, sprey transfer döndük vallahi billahi. Ya takla atma işte. Tamam, bir şöyle yapalım. Her türlü kilidi çözecek enstrümanım var. Bir önce şunu bir atalım. Sonra şunu bir atalım.
Sonra bir de şunu atalım. Hadi ya ölün artık. Ya şunu atmak istemiyordum ya. Öldüler. Ya bunu atmak istemiyordum da. O yüzden direndim biraz. Yapma ya. bir versus bir ya. Oyun başında vurmuştum ben bir kez. Tamam, canımızın dolmasını bekleyeceğiz. Hayırdır lan? Düdük. Hadi be. Hemen oynamam. Açık. Geldi. Ya o ya ben. Sonuç ne olursa olsun bence ikimiz de hak ettik. İçeride. Dışarıda. Hadi be. Ah be. Neyse ya, hiç önemli değil bence. Win gibi düşünelim. Evet, güzel maçtı abi. yirmi üç kill, iki bin yedi yüz on dokuz hasar. Ee, biz buna bakalım. Bundan çok daha yüksek kill hasar sayılarıyla çok daha düşük kill'li maçlar bitirmiştim. Bu kill anlamında daha bereketli bir maçtı. Bir tane beğeni atıp abone olmayı unutmayalım.